O benim kırmızı çizgim. Mine'yi rahat bırakacaksın bundan sonra, anladın?
Anlaşıldı. Peki. O zaman karşımda durma.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kasaba Doktoru dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Analizimiz ve tüm detaylar videomuzda. Videomuza geçmeden önce Kasaba Doktoru dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kasaba Doktoru dizimizin yeni bölümünde bomba gibi bir bölüm daha bizlerle dostlarım. Dizimizin yeni bölümünde Ömer'in annesiyle tanışan Leyla kendini Ömer'e daha da yakın hissedecek ve bunu Ömer'e belli ederken ikili artık aşk yaşamaya başlayacak. Öte yandan Hakan Hoca ve Mine aşkının yakın takipçisi olan Yalçın yeni planları ile bunu bozacak. Şimdilik analizimizin sonuna geldik dostlarım. Peki ya yeni bölüm hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Sizce yeni bölümde neler olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca Kasaba Doktoru dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yoruma yazmayı unutmayın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın dostlarım. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın.